Hayırlı günler. Biz yine köye gidiyoruz.
Hayırlı günler dilerim herkese.
Annemin kuzeni bizi kahvaltıya davet etti. Ablamlar oradalar. Geçmişler. Şimdi biz de geçiyoruz. Oradan inşallah size güzel vloglar çekerim. Görüşmek üzere. Geldik annemin kuzeninin evine. Ne güzel kahvaltı hazırlamış. Vallahi köy kahvaltısı arkadaşlar, buyurun. Gelin. Bazlamasından tutun her şeyi.
Gel.
Köy kahvaltısı, herkes buyursun gelsin. Arkadaşlar ben kahvaltıyı yaptım, balkona çıktım. Burası Ankara'nın Ankara yolu. Dedim ya köyün dışında kalıyor ev diye. Bunlar bunların evi burada. Çok güzel. Armuda bakın arkadaşlar, bunu çekmek istedim size. Elma mı kız bu? Armut, armut. Yerlere dökülmüş. Şuna bak. Burası da yayla, yayla gibi arkadaşlar. İşte ormana ev yapmışlar. Bahçe yapmışlar. Yani şu karşıki evleri diyorum. Şu armudu çekmeden içeri geçemedim. Annemin kuz, kuzeni bizim arkadaşımız. Yani bizim yaşıtımız. Çiçeğine bak, benim çiçeğimden. Bunun köy evleri böyle büyük oluyor. Maşallah, salonuna bakın. Bu annemin kuzeni ama arkadaşlar, annemin halası annemle birlikte doğum etmiş. O yüzden bize arkadaş doğurmuş. Değil mi? Ablamla yaşıt. altmış beşli yani. Bunun kız, kız kardeşi var. Ee, o da altmış sekizli benle. Yani annemin halası annemle birlikte doğum yapmışlar. Ay şöyle bıçağı alman elinden. Ben elden bıçak almıyorum.
Limon tuzu, limon yeter mi?
Ha? Koy koy.
Yeter.
Kıtır kıtır yapıyor.
Ne diyor ya?
Vallahi kıtır kıtır tamam.
Ee, limon tuzu
Hı, sert duruyor böyle. Ezdirme. Koy.
Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Şu
Allah'ım inşallah güzel olur.
güzel olur. Benim yaptığım güzel olur.
İnşallah.
Kimse gelmedi. Altına bir şey mi koysaydık, ıslanmasaydı.
Islanıyor mu?
Ben akabiliyor ya şöyle. Akmadı mı değil mi bir
Akmadı akmadı.
O yine al.
şeyin cezvenin altından damlıyor ya.
Akıyor.
Kaldı mı?
Şuraya şuraya. Cezvenin altından damlıyor ya. Bak. Sen demek Bursa'ya kaçacaksın. Seni kim yollayacak Allah aşkına? Sen bize gelmeyeceğim diye yufka yapma.
Arzu öyle dedem mi bilmiyorum ki.
Sen kaç gün kalacak gidince?
Belli olmaz ki.
Ben hiç belli olmaz ki.
Mesela gittiği kaç gün kalıyor?
Gidince bizi pek alıyoruz gene de on on beş gün, yirmi gün.
Ee,
Ama benim aslında benim şimdi gidesim yok. Geç, geç gidip.
ha, bir şeyler çıkınca götürürsün yani değil mi?
Ha?
Bahçeden diyorum. Marul, ıspanak hem bunlar da çıkmış oldu.
O zaman da çıkan bilmiyor ki marula, ıspanakla.
Çok yani geç giderse diyorum sana.
Geldim.
He. He.
Sopa koymadın mı?
Ha?
Ha?
Sopa koymuyor musun sen sopa? Şöyle mi koyuyor?
Vuruyor musun? Ha buraya.
Ha?
Şu Hayri'nin olduğu yere.
Hmm. Orada kanka bir soba yıkışına da koyuyorlar.
Aman biz sobayı yakıyoruz vallahi oh. Şu. Üstüne çaydanlığı da koyuyoruz.
Ay, ekmek kızartıyor mu?
He, enişte yanıcı.
Mehmet abi bu sefer Tuğba'da dedi. Mehmet abi ben de dedim o soba yakıyor ya.
He.
Senden eee, sana kahvaltıya geleceğiz ama sobanın üstünde kızartma. Ekmek kızartıp yağlama. Onun için geleceğiz diyoruz. Geliyor diyor. Her zaman geliyor sizi.
Oldu.
Suyu oldu.
Oldu mu? Belki ene, ene belki daha.
Bu suyu gene. Tabii sen buna buzdolabı poşeti gibi bir şey ver. Bu dursun, bu su gene şey yaparsın.
He. Ama
Allah'ım güle güle yemeği nasip etsin.
amin inşallah güzel olsun.
Allah'ım inşallah beni de utandırmasın. Bunu ben yap.
Böyle kıtır kıtır oldu ha. Çaydanlığı sana.
E şimdi azıcık suyu sokup çıkarsak da limon tuzu olunca kıtır kıtır oluyor. Bu çok sert olacak.
Şey, sıcak suya sokup çıkartınca.
Bir de kaynar su koyacağız işte.
He.
Ne oldu?
Gel bir tane ver, bir tane.
Sıcak su koyacaktım.
Artık oldu.
Çok güzel olur, bırak.
Olur olur. Çok güzel oldu.
Şimdi bu hep böyle yapıyorsa.
Ha.
Hep böyle yapmıyorum.
He.
Bazen yerde turşu yiyorum Hayriye.
He.
Turşu yiyorum bazen yerde.
He.
Kıtır kıtır ya, ne güzel oluyor.
E.
Böyle çiğ yapıyormuşlar.
E, çiğ, herkes çiğ yapıyor bunu da. Kapuska turşusu kışlığı çiğ yapıyorlarmış burada.
Bu bayağı kalacak o zaman. Dışarı.
Kalacak o.
Bu artı bunu ta kar yağarken açacak o.
Ben ben onu açmam daha. He, açmam daha ben onu.
Onun suyu fazla düştü.
Suyu hazım oldu. Ama şey yapar belki çekersen.
Aa, bak bak taşı, taşacak taşacak.
Taşam ki. Taşmaz.
Şunu kapatırken taşmaz. Dur. Bastırma taşacak. Şöyle dur.
Çünkü daha bu böyle su artacak.
Bunun altına leğen koyacağım. Ben her turşunun altına bir leğen koyuyorum.
Hmm, yoğurt koysun bile yani.
Arkadaşlar bakın. Turşumuzu kurduk.
Turşumuz hazır.
Allah güle güle yemeği nasip etsin inşallah. Belki kışın kar yağdığında yolumuz düşerse biz de yeriz burada.
İnşallah. Güzel olsun, ben sana çağırırım zaten. <laughs>
Bunun kelepçesi de var bak hep iş.
Ha, güzel.
Al bunu. Tamam, ben şu ellerimi falan yıkayayım. Kendime de bir kahve yapayım. Görüşeceğiz. <laughs> Arkadaşlar burası kuzenimizin kileri. Yani
Giriş giriş. Kilerim ayrı benim.
yani evin dışında. Yani kiler gibi bir yer. Faz, heh, giriş gibi.
Giriş giriş.
Buraya faz yaptık. Bak şunu biz yaptım. Ben yaptım yani bunu bugün. Bunları kuzenimiz yapmış. Çok güzel yapmış. Cam gibi cam maşallah. Burası bunun işte unu, sofrası, fazlalığı, piknik tüpü.
Hepsi.
Hepsi burada. Su doldurmaya gidiyor. Su. Ama şimdi ben yaptım arkadaşlar. İnşallah güzel olur, beni utandırmaz. Allah'ım güle güle yedirir. Güle güle yemeği nasip eder inşallah onlara ailece. Kahvemi içmeye başladım. Tabii kuzen de içecek karşımda. Biz kahvaltı yaptık, turşu kurduk, kahvemizi içtik. Tabii kuzenimiz ev sahibi. Boş durmuyor. Şimdi kalktı lavaboların üstünü temizledi. Bakın arkadaşlar burası köy evi ama köy evi demeye bin şahit ister.
Şimdi dolap kapakları açık, bardakları bulaşık makinesini boşalttı. Onları yerleştirdi. Bak duydu da kapattı. <laughs> Mutfak çok büyük. Şöyle. Biz de masada kahvemizi içtik. Eline koluna sağlık. Vallahi çok güzel hazırlık yapmış. Allah razı olsun. Şöyle yandan bakayım. Bacıları, kardeşleri gurbette bunu Bursa'dalar. Görsünler. Işık geldi yüzüne. Oradan şöyle çekeceğim seni. Bak. Rahmetli halamıza benziyor. Aynı annesi. Armut dibine düşer. Songül tam dibine düşmüş.
Bay bay.
Annesinin dibine. <laughs> Bay bay diyor bak. Selam.
Hayırlı günler.
Vallahi. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar ne güzel kahvaltımızı yaptık. Oturduk, sohbet ettik. Şimdi yemek yapmaya başladık. <laughs> Songül yine gülüyor. Ben şöyle kıymalı tarhana çorbası yapıyorum. Songül Hanım taze fasulye yapıyor. Bir de yanına ne yapacaktık?
Pilav, <laughs> salata.
Pilav yapacakmışım. Salata yapacağız. Öyle.
Sen çorbayı buraya alsaydın.
Nereye alayım? O soğanlar nerede? Niye ben çorbam benim bir kaynasın da öyle alırım be. Şu, beni küçük yere gönderiyor.
Hayır ben. Ben suyumu hapını ha.
Bakın arkadaşım kendisi yapmış tarhanayı.
Yemeği
Bu senenin. Çok güzel. Rengi de güzel.
şey yap. Azıcık ya.
Tabii.
Aynen.
Fazladan içeri gidiyor.
Fasulyeyi kavurdum. Şimdi sıcak suyunu koyuyorum.
Çorbamız orada kaynıyor. Taşmasın diye üstüne kepçe koydum. Fasulyeyi tuz attım mı ben?
Vallahi hiç bilmiyorum ki.
Şu kaşıkla bakacağım.
Şeyini attıydık soğanını.
Bunu atmamışım.
Ya pirinciyi buraya çıkaralım. Bu, bu yana Hayriye.
Niye? Ben bu tuzun tadını bilmiyorum. Şimdi bir iki tatlı kaşığı kadar koydum. Yani tatlı kaşığı küçük.
Ölçü yapmıyor.
Tatlı kaşığı demeye şahit ister de o baharatlığın kendi kaşığı küçük.
Kimse beni ölçü de yapıyor.
Kim?
Benim gelin.
Türkiye mi?
Hmm. Ölçü yapıyor.
Çorbamız oldu. Fasulyemizi bıraktık. Şimdi pilava geçiyoruz. Şimdi pilavı kavuruyorum. Tane tane oldu bakın. Ay suyunu da koyayım.
Hayır, tereyağı güzel koyuyorsun.
Tereyağını bol koydum vallahi. Tereyağı pilavda çok güzel oluyor. Pilav pirinç yağ seviyor, yağ seviyor. Az yağlı, tane tane hiç olmuyor pilav. Şimdi tuzunu da koyayım şöyle. Fasulyemiz gümbür gümbür ediyor bak. Çalı. Ben sol elimle hiçbir iş yapamam. Tuzu biraz zor attım şimdi.
Daha önceden yaptım. Daha önce de yaptım onu.
Yok.
Onu da emin yaptım.
Kal kalanları koydum aklına.
Ha suyu da kalmış koymuş yere sığdı mı?
Kız.
Nasıl, hangi araya gitti kız? Kız bunu ne yaptı be bak. Yaprağımız e, lahana arttıydı. Gitmiş. Onu da küçük bidona
Yıkadı onu hemen iki dakikada koydu. İki dakikada.
iki dakikada halletmiş. Ama suyumuz hazırdı zaten. Sirkeli suyumuz. Tuzlu, sirkeli su hazırdı. Şimdi pilavımızı tuzunu da attım. Bunun kapağını nereye koymuşum?
Yok, almış onu.
Pilavımı yaptım. Çorbamız hazır.
Fasulyemiz de mis gibi oldu. Salata malzemesini de zaten Songül hazırladı. Yemekler benden. Salata masa hazırlaması onlardan değil mi arkadaşlar? Artık ben oturayım. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Biz şimdi eşlerimiz gelecek. Masayı hazırla-, hazırlanacak. Yemek yenecek. Sonra artık biz evimize döneriz. Çekebilirsem evden çekerim, çekemezsem size Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Allah razı olsun. Abone olun. Like bırakın. Her zaman söylüyorum. Beni yalnız bırakmayın. İnanın video çekmekten benim ar-, yani beğenmezseniz, e, bakmazsanız benim iş-, iştahım kalmıyor, çekisim gelmiyor. O yüzden yani benim devam etmemi istiyorsanız abone olun, like bırakın, videolarımı izleyin. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun. Bugünlük bu kadar diyorum ama çekebilir miyim bilmiyorum. Çekemezsem görüşürüz.